Merhaba arkadaşlar. Mustafa merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyoruz bu akşam? Ne oynuyoruz? Heyecanlı bir yarışma oynuyoruz değil mi?
Hı hı.
Ne oynuyoruz?
Baba yumurtayı tutacak. Kiminki yarılırsa o kazanacak. Ben yumurtayı tutacağım.
Evet.
Babam
Yumurta yarışı oynuyoruz arkadaşlar bugün. Çok heyecanlı bir yarış. Ee, biraz da ortalığı kirleteceğiz galiba değil mi Mustafa?
ya.
Ama bakalım, bence çok zevkli olacak.
Şimdi.
Yumurta, bir sürü yumurta aldık biz Mustafa ile. Şöyle gösterelim.
Abu.
Evet, bir koli.
Sayayım ben.
Bir koli yumurta var burada. Bir koli.
Sayayım mı baba?
Saysan otuz tane var Mustafa orada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Evet, Mustafa yumurtaları sayıyor. Ben bu sırada oyunu anlatayım size arkadaşlar. Mustafa yumurtayı tutacak, ben vuracağım. Ben tutacağım, Mustafa vuracak. Hangimizinki kazanırsa o yarışmanın galibi olacak. Ee, on beş hakkımız var herhalde. Evet, otuz tane olduğuna göre. Şimdi Mustafa mesela yumurtayı tutuyorsun böyle. Şu şekilde tut. Aşağıdan beri. Şimdi önce sen mi vurmak istersin, ben mi?
Ee,
Önce ben vurayım. Tut sen böyle.
önce ben.
Tamam, vur bakalım. Oo, seninki kırıldı Mustafa.
Oley oley.
Oleydi, kaybettin. bir sıfır kaybettin. Şimdi tut bakayım yumurtayı. bir sıfır ben yeniyorum şimdi.
Nasıl ya?
Evet, kırılan kaybediyor. Kay-, kırılan kaybediyor. Tuttun mu? Şimdi tut bakayım. İyice tut, iyice tut. Şöyle şeyin, borcamın içine doğru tut. Şöyle tut, benim gibi tut. Evet. Şimdi kim vuracak? Ben vurayım bakayım.
Olamaz.
Aa, benimki kırıldı. Benimki kırıldı. Durum. Ve durum. Bakayım, yumurtayı da kırıyorum.
<laughs>
Wow.
Sanki yemek yapıyor.
<laughs> Evet. E, durum bir bir. Şimdi sen vurabilirsin. Şöyle. Atma. Lan yere düştü ya Mustafa yumurta. Olsun, ne yapalım? Temizleriz onu.
Sileceğiz.
Şöyle tutup böyle vuracaksın normalde Mustafa. Hadi bakalım. Eline vur. Vur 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 vur. Atma. Bak, tut yumurtayı, ben tutayım şöyle. Ben tutayım. Sen tut. Sen tut. Öyle tut, yaklaş.
Çok biraz aşağıdan tut.
Atmıyorsun, atmıyorsun. Vuruyorsun bak benim gibi. Tut. Dur ben yapayım. Ben tutayım. Bak gördün mü? Yumurtayı ben kırdım. Ve iki bir durum. Tut bakayım.
Aa, bakın arkadaşlar.
Evet. Evet. Hadi bakalım Mustafa. Gel bakalım buraya.
Kabuk kırıldı.
Gel. İçine at ya. Dışarı atma. İçine dursun.
Tamam.
Evet bakalım. Hadi bakalım. Kırabilecek misin? Seninki kırıldı. üç bir, sen böyle atıyorsun ama ondan olmuyor. Tut bakayım, ben vurayım şimdi.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Evet, Mustafa <laughs> yumurta kırıyor. Yumurta kırıyor. Yumurtacı Mustafa.
Ben yumurta, yumurta kırma şampiyonu.
Tut bakayım. Ben vuracağım şimdi. Sen tut. Bakalım hangimizinki kırıldı. Ha, öyle dik tut. Aferin. Aa. Oo.
Bing.
Kaybettim.
<laughs> Ben kaybettim. Ha.
Wow.
Evet Mustafa. Dur dur dur, atma. Atmadan böyle vuruyorsun bak. Benim gibi vuruyorsun. Atma bak, benim gibi vuruyorsun.
Tamam böyle olacağım da.
Ha? Oo! Mustafa kırdı.
Kazandım.
Sen kazandın Mustafa. Aferin sana, tebrik ediyorum. Şu an şu an bende sıra. Şu an bende sıra. üç iki sen öndesin. Hadi bakalım, tut, tut iyi yumurtayı, iyi tut. Mustafa ilk başta alışamadı ama. Ayt be, ben kazandım.
Bakın arkadaşlar.
Sık yumurtayı. Ah, ha, ha.
Bakın bakın iyi izle.
Evet hadi ben tuttum şimdi.
Oo.
Ben tuttum. Hadi sen vur şimdi. Oo, oo, ben kazandım gene gene ben kazandım Mustafa.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Evet. Hadi tut şimdi yumurtayı. Ben vuracağım. Şimdi bende sıra. Şu an durum beş dört, sen yeniyorsun Mustafa.
Olmaz. Elimi kirletme.
beş dört sen yeniyorsun bakalım. Oley!
Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim.
Göster Mustafa. beş dörttü. beş beş mi oldu? Hadi şimdi sıra sende. Vur bakalım.
Pardon.
Vur bakalım Mustafa.
Yumurta alacağım.
Oo, oo, bu sefer Mustafa yendi. Benimki kırıldı.
Çok sert vurdum ama ya.
Wow.
Çok sert vurdum arkadaşlar ama
Evet. Hadi bir daha vur bakalım. Olacak mı bakalım?
abi kırılmadı ya.
Kırılmadı evet ya hakikaten. Go! Gene kırıldı Mustafa.
Oo bakın arkadaşlar.
Şu an ben yeniyorum. Sen tut bakayım, ben vuracağım şimdi bu sefer.
Arkadaşlar bak.
Yumurta savaşı Mustafa ile. Hatta şu an içini göstereyim. Oo. Etrafı batırmakla meşgul.
Ben vuracağım şimdi.
Şimdi ben vuruyorum Mustafa. Tut yumurtayı. Tut yumurtayı bakalım.
Anam.
Ah. Ay çok heyecanlıyım.
Anam.
Bom. Aha da benimki kırıldı. Vay, yumurta komple gitti Mustafa.
Benimki çelik.
Vallahi Mustafa bu sefer nasıl yaptın sen ya?
Benimki çelik gibi.
Ha, hiç sorma evet ya gerçekten.
Bakın.
Oh evet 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 ben kırdım.
Ya arkadaşlar bakın.
Ben kırdım. Oy, yumurtaya bak. Tut bakayım.
Şuraya bak.
Yumurta kırma savaşında yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Şimdi sıra kim?
Ay en sevdiğim yumurta çelik yumurta.
Tut, tut. Bu sefer al.
Ne?
Ba, benimki kırıldı değil mi? Seninki kırılmadı.
Oley. Benimki çelik.
Evet. Evet bak kırıldı. Bak sıkıyorum.
Aa bak içi açmış. Bu çelik yumurta ama bu da biraz çatlamış bak.
Bakayım az ona. Bakayım az. O nasıl bir şeymiş? Oo. Çatlamış mı bu ya?
Çatlamış.
Sen o zaman çatlamayanından al bir tane Mustafa. Çatlamayandan al bir tane, bir daha vururuz.
Onu at.
Yok açacağım mı sen? Ben bununla vuracağım. Sen vuracaksın ya. Hadi bakalım. Çatlamayanından al. Şöyle düz dur. Düz dur. <laughs>
Ben yapacaktım ya. Ya ama ben yapacaktım.
Ya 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 ya. Bakayım az yumurta <laughs> yumurta kafasını.
Ben de sen göster.
He? Atma atma yere atma yere atma yere atma.
Ya al.
<laughs> Tamam tamam atma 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 tamam bitti.
Ya. Ay.
Bitti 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 bitti.
Al kafanı yedim.
Hayır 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 hayır, hayır bitti bitti.
<laughs>
Yumurta savaşımız heyecanla Mustafa'nın kafasında yumurta kırma. Bakayım az kafana Mustafa. Kafana bak. O hep yumurta oldu kafası. Evet, bitmiş bulunmaktadır. Yarışmanın galibi kim? İkimiz olalım hadi, kabul ediyorum. Ee, vur bakayım.
Bakın ben ne yapacağım.
Oo, aferin Mustafa'ya.
Oo, bu kadar.
Kırdım. Öbürünün elini kır, elinle kırabilir misin? Sık. Sık bakayım, kırabilecek misin? Kıramazsın. Kıramaz. Oh. <laughs>
Ah.
Harikaydı. Mustafa neyse biz hadi oyunumuza devam edelim de.
Ama.
Söylemek istediğin bir şey var mı Mustafa?
Oo, oo, şuraya bak.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, kanalımıza
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz Mustafa'yla oynamaya devam ediyoruz. Hadi görüşürüz Mustafa. Hoşça kal. Hoşça kal. Öpüyorum seni Mustafa. Hadi hoşça kal. Bay bay. El salla bana bir bakayım. El salla bana. Bay bay.